B ve C sigorta otomatı arasındaki fark nedir? Hani genelde satıcılar derler ki işte C motorlarda kullanılır. B evlerde, konutlarda kullanılır. Bazıları da der ki işte C geç atar, B erken atar. Evet, hani C geç atar, B erken atar. Ama bunun hani içeriği nedir hani? Püf noktası nedir? Evet, B konutlarda kullanılır. Çünkü hani öncelikle sigortanın görevini bilmemiz gerekiyor. Sigorta termik açma ve manyetik açma yapar. Yani manyetik açma demek kısa devre, faz ve nötr temasında, faz ve toprak temasında tesisatı korur ve açma yapar. Termik açmada yine yüksek akıma karşı açma yapar. Evlerimizde elektronik cihazların yüksek akım çekme gibi bir lüksü olmadığı için yani biz termik açmayı kullanırız ama pek de hani termik açma evlerde çok başımıza gelen bir arıza değildir. Ha, tabii ki yani şofbene de 20 amperlik bir sigorta bağlarsınız. Tabii ki termik açmadan dolayı sigorta atar. Şimdi arkadaşlar hani kısa devre esnasında bakın termik açma ile alakası yok C ve B'nin. Sadece kısa devre esnasında manyetik açma yaptığı zaman C sigorta üzerinde yazan rakamın yani 8-9 katı akım çekerek bir ark boşalması oluşur ve devreyi açar. B sigorta üzerinde yazan rakamın 2-3 katı veya 3-4 katı bir akım çekerek ark boşalması olur, enerji boşalması olur ve devreyi açar, tesisatı korur. Sigortalar tesisatı korur. Sigorta kaçak akım rölesi görevi yapmaz. <clears throat> Bu mesela B25, bu C20, tamamen B ve C olayı kısa devreye odaklı bir özelliktir. Yani C'yi motorlarda kullanırız. Çünkü <clears throat> motorlar kalkış, asenkron motorlar kalkış anında çok yüksek akım çekerler ve yüksek akım çektiklerinde atmaması için C sigorta kullanırız. Ama konutlarda bir asenkron motor çalışmadığı için evlerimizdeki çalışan cihazlar tamamen elektronik cihaz olduğu için ve elektronik cihazlarda hiçbir şekilde yüksek, yüksek akım olayı olmadığı için B sigorta kullanırız.